Başkanım, Sayın Vekilim.
Evet, öncelikle bugün Boyabat'ımıza pandemi sürecinin sonuna geldiğimiz bu günlerde ilk ziyaretimizi hastanemize yaptık. Bir kadirşinaslık örneği olarak öncelikle Sayın Başhekimimize ve onun şahsında bütün yönetici arkadaşlarımıza bu süreçteki üstün gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yine onların şahsında hastanemizin her kademesinde görev yapan gerek hizmetli gerek sağlık personeli bütün arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Boyabat'ımızda da Sinop'umuzda da Türkiye'mizin her tarafında bütün sağlık çalışanlarımız çok büyük bir özveriyle çocuklarından ayrı kalmak, eşlerinden, annelerinden, babalarından ayrı kalmak şartıyla büyük bir sağlık hizmeti ortaya koydular. Tabii bu süreçte Sinop'umuzda vaka sayısı belki nüfus itibariyle başka illerle karşılaştırıldığında bir miktar fazla seyretti ama elhamdülillah Sinop'umuza yapılan sağlık yatırımlarının bir sonucu olarak gerek yoğun bakım altyapısı, gerekse hastanelerimizin yatak kapasitesi ve imkanlar açısından sağlık sistemimiz olağan dışı bir durumla karşı karşıya kalmadan bu süreci belli oranda başarıyla götürmüş oldu. Ben bu süreçteki başarılarından dolayı da bütün sağlık personelimize teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi sürecin başlangıcında Sinop Atatürk Devlet Hastanemiz pandemi hastanesi olarak tanımlanmıştı. Ancak Boyabat, Durağan ve Saraydüzü ilçelerimizde oluşan vakaların Sinop'a gitmemesi, Sinop'ta da yoğunluğun belli oranlarda sınırlı kalabilmesi açısından Boyabat Devlet Hastanemiz de pandemi hastanesi olarak görev yaptı ve bu süreçte de gerçekten bu sürecin dikkatli ve başarılı bir şekilde yürütülmesinde önemli bir misyon üstlenmiş oldu. Tabii bizim açımızdan sevindirici bir başka husus da geçtiğimiz günlerde arkadaşlarımızın hazırladığı ön çalışmalar sonucu bakanlığımıza Boyabat Devlet Hastanemizin C hizmet rolünden B hizmet rolüne yükseltilmesi talebi ulaştırılmıştı. Sayın Bakanımızın olurlarıyla, Bakan Yardımcımız Sayın Halil Eldemir'in destekleriyle Boyabat Devlet Hastanemiz artık C hizmet rolünden B hizmet rolüne yükseltildi. Bu ne demek? Bu şu demek, bazı branşlarda hem doktor sayımızın hem sağlık altyapımızın güçlendirilmesi demek. Dolayısıyla Boyabat zaten Durağan, Saraydüzü, hatta yer yer Kargı ve Hanönü olmak üzere adeta bu bölgede 90-95 bin kişilik bir nüfusa hitap eden bir hastanemizdi. Şimdi hizmet rolünün yükseltilmesiyle, güçlendirilmiş yapısıyla özellikle Boyabat Hastanemiz Durağan ve Saraydüzü başta olmak üzere bölge insanımıza hizmet edecek. Bazı ihtiyaçlar için Sinop'a ya da Kastamonu'ya gitmelerine ihtiyaç kalmadan Boyabat'ta, Boyabat Devlet Hastanemizde sağlık hizmetleri görülmüş olacak. Ben bu açıdan da bu önemli gelişmenin Boyabat'ımız için, bölgemiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum ve Sayın Bakanımıza, bu konuda emeği geçen bütün buradaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum Boyabatlılar adına. İnşallah tabii süreç bütünüyle bitti denilemez. Dünyanın her tarafında hala risk devam ediyor. Her ne kadar hayat yavaş yavaş normalleşmeye başlamış olsa da tedbirimizi elden bırakmamamız lazım. Sosyal mesafeyi koruyarak, maske kullanımına çok dikkat etmek suretiyle bu süreci atlatmamız lazım. Bu vesileyle dün ilk cuma namazını kıldık 2,5 ay aradan sonra. İnşallah dikkat edersek, mesafemizi korursak, maskemizi kullanırsak, kurallara riayet edersek safları sıklaştırarak kılacağımız cuma namazları da yakın olur. Ümidimiz bu. Ama tedbirimizi elden bırakırsak risk her zaman kapıda. O nedenle Sağlık Bakanlığı'nın uyarılarına dikkat etmemiz lazım. Kendi ilimiz ölçeğinde de kamu yöneticilerimizin, kaymakam, belediye başkanı ya da sağlık yöneticilerimizin uyarılarına dikkat etmemiz lazım. Ben sizin aracılığınızla uzun bir aradan sonra Boyabatlı hemşehrilerimizle yüz yüze de bir araya gelmiş olmanın heyecanıyla herkese sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim.